Hatırlattı. Bu ses beni hatırlattı. Poppy Playtime. Hepinize arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Yasaklanan oyununun part ikisini oynuyoruz. Ya da part, part bir olabilir çünkü resminden belli. Oynama sonunda öbürünü bir mi açarsam ben çok mu dersiniz ve başlayalım bakalım. Bakalım part ikisi mi? Part biri mi? Part üç mü? Catnap. Ee, aha. Part iki, chapter iki. Ee, hangi tuşa basacağımı bilmiyorum. Loading game, tekrar başla. He, yeni game. Yeni game'ye basacakmışık ya. Skip yaptım ben. Çünkü çok yavaş. Çok bir şey yapıyorlar. Ben skip yapmadım mı lan? Of. Sesi full. Ha, skip anını. Uzuyormuş. Bunun oyuncağı da var biliyorsunuz ki. Ama nereye kadar uzuyor la bu?
With Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways.
Yok abi, ben almayacağım ya. Oraya gidemem.
She loves watching you play.
Aha, ödüm koptu.
When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
No. Ses wake up.
What's the time?
Ayağa kalk dedi. A ne oluyor? Ne oluyor? Abi ben bu oyunu niye yükledim ya? Anam. Abi korkuyorum. Atlama tuşu yok mu? Heh. Allah'ıma bir şey gelirken skip yaptım. Bir şey gelirken skip yaptım. Tam zamanında skip yaptım ya. Burada biliyorsunuz ki Mommy Poppy Playtime'de bir keresinde Mommy Long Legs'i çıkarttım. Ne yapacağız şimdilik? Zıplama tuşumuz var. Şurada dolap açılmış. Aha arkadaşlar. Aha. Aha aha, aha. Dolabı açmışlar. Burada şey var. Burada gizli geçit vardı. Geçit bulduk bulduk bulduk. Ne oluyor lan? Bir değişik bir şeyler oluyor da yürü. Kapıyı açın, ben geldim. Kapı kilitli mi ne ya? Ya bunu başka bir şeyle çeksem olur mu? Oyunum çok kötü. Tuttum. Çek. Çeksene. Ha şöyle yapacaktık.
Nasıl çekecektik? Kırmızıyla mı? He, tamam tamam. Geçemedim. Tekrar dedim, tekrar. Lan oğlum. Düşmek istemiyorum. Ha, tamam. Ananı sikeyim. Aa, küfür ettim. Dur tekrar tekrar tekrar. Bu sefer maviden. üç, iki, bir. Koş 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 koş. Hop. Ya abi. Burayı nasıl geçeceğim? Aa, şurada yer var. Aa, oradan geçilmiyor. Abi buradan. Abi bir de kamerama bir şey çıkıyor. Olmadı. Abi burayı nasıl geçeceğiz? Bana anlatan kişi yok mu? Dur bir dakika. Tam da düşerken mi çekeceğiz yoksa? Hop. He şükür. Ananı sikeyim. Ölüm kopuyor ya.
<laughs>
Ne oldu?
Does someone need a hug?
Bana bir daha basma mı? Ne diyorsun lan?
Give me a big squeeze.
Bu arada İngilizce.
I promise I won't bite.
Bu arada İngilizcesi, İngilizce bilen varsa bana söylesin, ben bilmiyorum.
Come closer, friend.
Çok bilmiyorum.
I'll squeeze you until you
O neydi lan? Ananı avradını senin ha! Ödüm koptu cız cız diye ses gelince. Neyse buraları bir çekek, ben bunu biliyorum. Şunu da çek. Gelin lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike ve teala kesmike ve teala çettik. Aa! Allah sen ne yapmasın? Anahtar mı bu? Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben bir keresinde Poppy Playtime birini oynadım. O çok kolaydı. Şimdi bunu bir saat çekeceğiz ya. Nereden geçeceğiz burada? Ya bismillah! Ne oluyor? Şalter mi var lan yoksa? Burada göz çıktı. Ya sik. Ne yapacağız ki burada? Şimdi gelin benden bir. Aha, anın. Aha, tamam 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 tamam. Okey, okey, okey. I'm sorry. üç, iki, bir. Ben ne yaptım? Anayı kafama çarptım. He, şu ortadaki odayın. Kapıyı açın polis. Kapı cırtlıyor.
Şuradan maviyi tutacakmışık. Buradan da kırmızı. Ben bırak. Ne, ne aldım lan ben? Şuradan da kırmızıyı mı tutacağız yoksa? Çak kıtlısın. Çak kıtsın be. Ananı. O ne lan? Buradan gidecek miyiz? Şura nere? Orada kilitli ha. Şurada kaset var. Hmm, burada kitaplar var. Okuyarız artık. Aha. Aha. Poppy Playtime o çocuğunu buldum. Çocuk sen yüzüne herkes ölüyor ya. Ama çocukları güven. Bir tane kız Poppy Playtime'e çocuklar güvenli mi dedi. O da evet dedi. Akıl ay adam. Ay kız o kız. Bir tane kız söyledi işte. Dikkatli olacağım. Korkuyorum çünkü bir an mommy mom. Ya!
Oh, uh, sorry.
Ya yavaş
I didn't mean to scare you.
Özür dileme lan benden.
I was just trying to get the power back on. Here.
Gel lan buraya. He, şunu mu basacağız? Elim elektrik çarpıyor. Nereye basacağız? Söyle. Buraya mı? Nereye basacağız? Elektrikten ölüyorum. Kızım nereye basacağız acaba, söyler misin? Elektrik çarpıyor. Çekme. He. Şey yapacağız. Lan gelsene kız. He, çok yukarıya kaldırdım. He, bas. Bundan olmuyor mu? Ha, oluyormuş. Şu lambayı yak. Yakmadım. Şöyle mi döneceğiz? Ya bir kutunuzu çekin ha. İnsan deli etmeyin ha. Heh. Nereye gideceğiz şimdi? Ha, şuraya basacağız. Hadi biraz yahu biraz ıı, kamerası anın. Nereye var o zaman? Başka nerede kaldı? Orada ne? Bunu mu çekeceğiz? Ananı çek. Çekme çekme oğlum. Ananı. Burada bura değildir. Bura mı yoksa ya? Ya kızım bana bir ya onu ya takıldım he. Kutuya takılmış la bu. Oğlum çık git çık git. Hı. He bekle geliyorum geliyorum bekle. Çakın lan. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz? Ge Alan. He. He. Ses duydum, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şimdi bak. Ee?
<clears throat> um, I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Bir şey kilitledi.
Thank you.
Teşekkürler. Bir şey değil.
I'd like to pay you back.
Beni takip etme. Kamera.
There's a train station nearby.
Tren, trene nereden gidiyorum be abla?
Code, and I love it.
Buradan mı?
We're gonna get out.
Lan çeksene. Ha mavi.
As soon as you get on up here.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Her tarafta çıkıyor ha. Tamam tamam gördük de tutamıyorum.
Come on.
Hmm. Come on diyor be. Bırak şunu. Önümü görmüyor.
Hey, I'm up here. I see you. <laughs> I should be able to follow you through the vents.
Şöyle.
This way.
Geliyorum, beni bekle. Oraya çıkamıyorum. Ben şuradan geliyorum abla. Abla diyorum bir de oyuncak çocuğu. Nay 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 nay. Kapıyı açın be. Bir de şundan. Lan düşeceğim. Heh. Usta olmuşum be. Nereden geçeceğiz? Bu ne? Tuttuk bunu. Bunu çekecek mi? Oo, usta olmuşum. Önümü görmüyorum ki bir de. Bir dakika. Şeyi açayım. Heh. Bakalım. Kapı açılmış be. Ne haber karı?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Buraya atlıyorum. Bir dakika. Bekle. O kadar korktum ki video durmuş kendi kendine. Ben de niye bir şey şey buraya atlayacak mıyız bu arada? Şuraya mı gireceğiz? Üç tane kapı var arkadaşlar. Nereden gireceğim? Aşağı atlıyorum. Aa, kaydıraktan kayıyormuşum. Ben de nereye gidiyorum diyorum. Aa, Poppy Playtime kapanmış. Yine mi bura? Yine mi sen? Yine mi ben? İki numara bu. İki iki. Şuradakini tutacağız. Ya şuraya geç geç. Heh. Zaten ödümü koparttım. Abi ben bu oyuna niye girdim şimdi? Ya bir daha yasaklanmış oyuna gidiyor ya arkadaşlar. Televizyondan çıktı, haberiniz var mı? İki yıl oldu, beş yıl oldu. Benim merdiven niye kopuyor? Tutacağım tek şunu tutup şöyle mi ya? Ebeğin. He, ee, ver şunu. Buna basınca elektrik gidiyor değil mi? Buna da basarsak. Yo. Şöyle. Acaba şöyle mi yapacağız? He, he, he. Şöyle mi? Ananı sikeyim.
Gel lan buraya. Tutamıyorum mu ben? Tuttum. Gel buraya. Gel buraya. Ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buna bas. Şöyle döneceğiz. Donk diye geçeceğiz. Koş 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 koş. Aha yaktım. Ya lan lan ya nasıl yapacağız o zaman? Ver şunu. Şuradan tutacağım o zaman. Bir dakika. Ananı avradını, oradan bir şey çıkıyormuş ya. Ben de niye? He tamam tamam çözdüm çözdüm. Anan. Çözdüm tamam. Şurayı yaparsa. Ya gelme gelme, sen orada oturucun al. Tamam. Bir kez dolaş. Yavaş yavaş yavaşça. Kopma bak, kopma kopma korkma kopma kopma bak. Seni bir kez dolaş. Ya! Orada bir şey mi var? Ebeğin. Bu ne? O zaman dur. Şunu aldık ya. Gelsene. Ay. Elim elektrik çarptı. Bence buradan başlayacağız. Buradan da vermiyor. Gel buraya. Gel. Bir gel gel ya, bir gel gel. Şöyle, şöyle bak şöyle. Dur direğe çarpma. Orada direğe çarpıyorsun. Ondan sonra geçemiyorum diyorum. Bak üç dedim ben. bir, iki, üç. Elimde elek. Ben burayı yapmasam da olur ha. Geç. Kaydırak varmış lan burada. Kaysam mı? Kay kay. Senin kafan ne geziyordu? Senin kafanı tutarız. Gel kız buraya. Ananın kafama geliyordu. Ödüm koptu. Sizi tutsa. Burada bir şey mi var yoksa? Bunlar çekiliyorsa burada bir şey var. Yok bir şey yok. Arkadaşlar ben burayı çözemedim. O zaman bak bunu böyle yapsak, bunu da böyle yapsak elektrik şey oluyor, buraya gidiyor. He. Tamam tamam gel bir ev olma. Böyle gittiğimizde nasıl elimiz kopuyor ya? Şöyle, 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 şöyle. Buraya geliyor diye oluyormuş. Ben de niye ikide bir gidiyor diyorum ya. Bak şöyle yapacağız. He, koptu. Koptu. Elim nerede? Ha buradaymış.
Anladım. Ay ay sinirleniyorum ha. Arkadaşlar burayı bilen var mı? Ne olur söylesin. İkide bir elim kopuyor. Aha. Dayı oğlu dayı şuraya geçsene. Ben burayı anlamadım. Burası ne ya? Kapıyı açın, ben gideceğim. Buraya geldiğime pişman ettiniz. Kapıyı açın abi. Nereden geldim ben? Buradan mı? Üç, iki, bir. Geldiğim yere pişmanım. Oyuncak alak dedim çocuğuma, sonra Allah rahmetli gelesin beni. Çocuğum nerede acaba lan? Ananı kafamı çarptım. Gel lan buraya, ananı avradım senin ya. Anan av. Arkadaşlar ne olur yoruma yazın. Burada videoyu bitiririm yoksa. Siz yoruma yazana kadar ben videoyu bitir burada durdursam mı ya? Çünkü bakın bunu aldık, tamam mı? Böyle yaptığımızda burada bir şey açılıyor. Bunu böyle yaparsak şöyle geçirirsek al işte kendi koptu. Tut şuradan. Şöyle yap. Geri dön. Ya nasıl kopuyorsun sen? Hmm. Şuraya şey yap. Aa, buradaki boru boşuna koymamışlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sanki anladım ben bir şeyler. Bunu alıyoruz. Bu borudan geçiriyor. Şöyle geçiyor. Bir dakika bakayım kopacak şekilde mi değil. Nasıl kopuyor? Arkadaşlar burada videoyu sonlatacağım. Neden ben burayı çözemiyorum? Bir de zaten bir saatliğine kurmuştum. Bir saatlik olmadı. Boş yere şey yaptık ya. Videoyu bir saatliğine ayarladım. Arkadaşlar ne olur siz söyleyin. Nasıl oluyorsa o dediklerinizi yapacağım. Yorumlara nasıl yaptığımızı söyleyin yani. Bakın şu direğin adıkla, adlarını söyleyeyim. Bu kelepçe direk. Bakın kele, kelepçe gibi kilitliyor. Bu da iki kelepçe olsun. Bunların birinci buton, bu ikinci buton. Arkadaşlar siz bana söyleyin. Ben yoksa bunları yapamayacağım. Ne olur söyleyin. Evet arkadaşlar burada videomuzu sonlayacağız. Çünkü ben burada burayı yapamıyorum. Siz söyleyeceksiniz. Videoyu abone olmayı açarsan ben çok mutlu edersiniz ve bay bay. Abone olun. Ve burayı anlatın. Nasıl girecekmişik, nasıl yapacakmışık.